Şarkı söylüyor, şeker şarkıları söylüyor.
Önemli güzelliklere sahip olan, geleceğimizin teminatı dediği Atatürk'ümüzün gerçekten çalışmalarıyla, özverileriyle, topluma hizmet çalışmalarıyla örnek olan Kırşehir Teknik ve Anadolu Lisesi ekibim, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin gerçekten 80 ve 84 arası, hani bizim bildiğimiz yıllar en başarılı yıllar olarak kabul ediyoruz. Gerçekten huzur ve gurur duyuyoruz. İnanın elimde kağıtlarım vardı. Ankara'da unutmuşum, getiremedim ama bir teknik lisesinden 4 veya 5 tane doktorumuz çıktı. Teknik lisesi, yani bu normal lise değil, bir özel okul değil ama 4-5 tane doktorumuz çıktı. 3 tane emniyet müdürümüz çıktı. Bunun yanında başsavcımız çıktı. Bunun yanında devlet kademelerinde çok büyük görevlerde olanlarımız çıktı. Bunun yanında eğitimde işte hizmet eden kardeş öğrencilerimiz çıktı. Ondan dolayı ben burada hepsine çok çok teşekkür ediyorum ama bu teşekkürlerin hepsi size ait. Hoş geldiniz diyorum. Demeyelim de bayağı büyük bir acılarımız var. İşte okul müdürlerimizi kaybettik. Öğrencilerimizi, öğretmen arkadaşlarımızı kaybettik. Ondan dolayı şimdi onlar için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Öcal Tekinşen hocamızın söyleteceği İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Önemini belirten konuşma değil de bir hoş geldin konuşması yapayım dedim ben. Hocamlara teşekkür ediyorum. Sayın müdürlerim, şu andaki okulun son müdürü olarak ben görev yapmaktayım. Hepiniz hoş geldiniz. Birçoğunuz dışarıdan geldiniz. Şeref verdiniz. Bu programı gönül isterdi ki okulda yapalım. Okuldaki salonumuzda yapalım. Ancak üniversite sınavından dolayı okulumuz Sabah saatlerinde program olduğu için alamadık. Ama buradaki programımızdan sonra inşallah atölyelerimizi, dersliklere pek değil de atölye taraflarını ziyaret edeceğiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hocam 82-84 dedi ama 86'lı arkadaşlar da var. 86'da da aynı eğitim devam <laughs> ediyordu. Teknolojiye uygun, teknolojik yeniliklere açık, ahlaklı, ahlana, örf-ü anelerine bağlı, ahilik kültürüne bağlı bir şekilde yetiştirmeye gayret gösteriyoruz. Tabii ki burada da sizlerin, eski öğretmenlerimizin, müdürlerimizin bizlere vermiş olduğu eğitimlerin katkısıyla bunları yapmaya çalışıyoruz.
Gelen ben yandım. Hana vardım han değil, penceresi cam değil. Bugün böyle gördüm, ölürsem derman değil. Biter bu şanım, güller biter. Efendim, ama ben yandım ama. Ayrıldık çiçeklere, karıştı gazellere. Kapıya cumartesi, bana da güzellere. Benim altına.